Merhaba, ben klinik psikolog Yakup Güntay. Bugün de sizlerle bir çay muhabbeti yapacağız. Yaptığım gözlemlere göre terapistlerin hep aynı söylemlerde bulunduğunu şahit oldum. Belki de ben de aynı şeyleri söylüyorumdur. Ve insanlar, bu terapistler sanki birbirlerinin kopyasıymış gibi düşündüm. Sonra bu sorunun sebebini anlamaya çalıştım. Onun üzerine biraz kafa yordum. Sonra baktım ki bu sadece bir terapist problemi değil. İnsanların, farklı farklı insanların, aynı probleme sahip olan farklı farklı insanların karşı terapistlerin aynı şekilde müdahalede bulunması ve aynı söylemlerde bulunması. Bana böyle sanki kopya terapistler varmış yanılsaması oluşturdu bende. Ve bunun üzerine daha fazla düşündükçe baktım ki aslında bu kopya terapist durumu aslında bu kopya insan durumu. Yani terapistler birbirinin kopyası değil de sanki insanlar birbirlerinin kopyası artık. Neden? İnsanlar arasında o kadar fazla farklılık varken insanlar neden birbirinin kopyası olsun? Terapistler standartize yöntemler kullanırlar ve bu standartize yöntemler bilimsel dayanakları olur. İşte bir şeyi bilimsel yapan da zaten onun bilimsel yöntemle geliştirilmiş olması, işte yanlışlanabilir olması, belli hipotezlerin test edilmesi, terapi yöntemi belli bilimsel aşamalardan geçtikten sonra artık standartize hal almış olur ve onu farklı insanlar o terapi yöntemini öğrendikten sonra terapistler artık onu standartize bir şekilde uygulayabilirler ve aslında etik olan da budur. Burada bir problem yoktur. Ancak standart yöntemlerin dogmatizme dönüşmesi insanları ve terapistleri de etkiliyor. Peki nasıl etkiliyor? Klinik psikolog psikiyatristin yönlendirmesiyle de çalışıyor. Beraber çalışıyorlar dolayısıyla. Bir psikiyatri ne yapıyor? Psikiyatri bir insana hastalık tanısı koyuyor ve sonrasında da bu hastalıkla çalışılması için bir klinik psikoloğa yönlendirme yapıyor. Klinik psikolog da psikoterapi yapıyor o hastalık ışığında. Psikiyatri dediğimizde tıp dallarından bir tanesi. Şimdi tıpın diğer dalları da var. Ve aslında hepsi aşağı yukarı aynı şekilde çalışıyorlar. Aynı şekilde bir bilimsel yöntem üzerinden ilerliyorlar. Tıpta standartlaşma faydalı bir şey. Çünkü ortak hastalık üzerinden dünya çapında çalışılıyor. İşte ortak kelimeler kullanılıyor. Literatürde ortak kelimeler kullanıldığı için de o hastalıkla ilgili de bir ortak çalışma, ortak yöntemler geliştiriliyor. Var olan yöntemler iyice işte geliştiriliyor. Ortak dil oluşturulmuş oluyor. Bu çok faydalı bir durum.
Psikolojide bu durum şimdi ne yapılmış oluyor? Tıpta var olan bir yöntem ne yapılmış oluyor? Psikolojide de kullanılmak durumunda olmuş oluyor. Çünkü yani psikoterapide ondan bağımsız bir durum değil. Fakat bu durum psikolojide de uygulandığı için bireysel farklılıklar göz ardı edilmiş olabiliyor. Diğer tıbbın diğer hastalıklarında gene biyolojik işte insanların bireysel farklılıkları var fakat psikoloji kadar daha fazla değil. Bireysel farklılıklar daha fazla değil. Neden? Çünkü her insanın yaşadığı duygular farklı. Biz duyguları kategorilere koyuyoruz ama bu kategorileştirme de zaten bütünüyle çok yanlış bir durum. Kategorileştirme basitleştiriyor insanların duyguları. İşte mutlu, mutsuz, heyecanlı. Herkesin heyecanı kendine özgü. Herkesin travması kendine özgü. Çünkü o durumu kendisi yaşamış. O benzer bir durum olabilir. Bu şey gibi, yani herkesin doğumu farklı. Aynı şekilde doğmuş olabiliriz ama farklı bir insan olarak dünyaya geldik. Bu aynı olayı yaşasak da bu olayın bizim üzerimizdeki yansıması farklı. Dolayısıyla bu bizi de zaten diğerlerinden farklı yapıyor. Bizi biz yapıyor. Bizi biz yapan neyse, ben yapan neyse, bunu sayabileceğimiz, sıralayacağımız her şey bizi diğer insanlardan ayırıyor. Yaşadıklarımız ayırıyor zaten diğer insanlardan. Dolayısıyla biz yaşadıklarımız belli kategorilere uyduğu için ve bu yaşadıklarımız hem fiziksel, normal hayat tecrübesi olarak hem de duygusal tecrübeler benziyor olması ve belli kategorilere yerleştirilebiliyor olması bu hepimizin aynı şeyi yaşadığı anlamına gelmez. Dolayısıyla bireysel farklılıklarımız var. Bu da psikolojiyi diğer branşlardan da birazcık farklılaştırıyor. Yani dolayısıyla tıbbın branşlarından veya psikiyatriden farklılaştırmış oluyor psikolojiyi. Ve klinik psikologlar ne yapıyorlar? Psikoterapi uyguluyorlar. Neyi kullanarak? Psikoloji bilimini kullanarak. Dolayısıyla psikoloji, psikiyatri eşit değil. Ama bazı yerlerde ne yapıyorlar? Bu şey küme var. Kesişim kümesi var. Ama eşit değil. Biri birini kapsayan bir şey de değil. Biri birine destek veren kavramlar. Dolayısıyla bu aynı yöntemi uygulamaya kalktığımızda ne oluyor? Terapistler insanları belli kategorilere sıkıştırılmış oluyoruz. Bu kategori hastalık kategorileri de olabilir. Travma, yaşantı kategorileri de olabilir. Bir yaşantıyı travma kategorisinde değerlendirip o şekilde müdahale yapmak da olabilir. Bir yaşantıyı duygu kategorisinde de değerlendirip işte duygulara nasıl müdahale ediyorsak ona da öyle müdahale ederiz tarzında tek tip tarza müdahale etmek de olabilir. Ne oluyor? Önce o yaşantıyı Bize gelen o insanın yaşantısını belli kategoriye alıp ondan sonra da o kategoriyle biz standartize nasıl müdahale ediyorsak aynı şekilde müdahale etmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Aslında biz kopya terapist oluyoruz. Yani biz aslında yaptığımız işi o zaman böyle olursa, aşırı standartize olursa gözümüz kapalı da aynı işi yapabiliriz. Aşırı standartize olursa o zaman hasta bizi görmese de aynı işi yapabiliriz. Sadece konuşarak da aynı işi yapabiliriz. Tek ton ses kullanarak da aynı işi yapabiliriz. Aşırı standartize olursa o zaman ne oluyor? Biraz daha ötesi artık yapay zeka bütün psikologların, bütün terapistlerin de yerini alabilir. Çünkü aynı kelimeleri o da üretebilir madem bu kadar standartize ise. Dolayısıyla kopya terapist eğer gerçek bir terimse o zaman terapistlerin yok olması anlamına geliyor. Yani kopya terapist eğer gerçek bir terimse ve terapistler kopya hale geliyorsa, böyle bir sıkıntı oluşuyorsa o zaman bu bütün terapi kavramının ve terapist, insan terapistin tamamen yok olması ve yapay zekanın artık bütünüyle %100 olarak terapistlerin yerini alması anlamına geliyor. Dolayısıyla kopya terapist aslında bir problem. Bu problem ne düzeydedir onu ben bilemem. Sadece bir gözlem ve bu problem hangi aşamadadır onu da bilmiyorum. Ama bu bir problem ve bu terapistlerin bütünüyle yok olmasına sebep olabilecek bir problem olduğunu düşünüyorum. <laughs> Öyle de bir sıkıntı. Sanki kafamızdan sıkıntı oluşturmuşuz gibi oldu ama benim kafamı kurcalayan bir sıkıntıydı. Ben de bunu paylaşayım dedim. Kaç kişi bunu önemseyecek tabii orasını bilemem. Kopya terapist durumu aslında bir kopya insan problemi olabilir. Eğer kopya insan diye bir şey de varsa. Bundan nasıl oluyor? İşte herkese aynı tanıya dediğim gibi aynı şekilde müdahale edilmiş oluyor. Bir yandan da notlarıma bakıyorum. Ve yaratıcılık ve bireysel sezgiler azalmış oluyor. Çünkü sezgi bilimsel değil, sezgi standartize değil, yaratıcılık da bilimsel değil zaten. İstenilen şey bilimseldi veya şeydi, standartizasyondu ama orada standartizasyonda yaratıcılık yok, bireysel farklılıklar yok, sezgi yok. Ama insan olarak bizim hayatımızda bunların hepsi var ve belki de bizi biz yapan, bizi makinalardan, robotlardan, çayı dökeceğim ya. <laughs> Makinalardan, robotlardan ayırt eden şeyler zaten bu. Ve bir terapist olarak biz insan terapisti olarak çalışıyoruz ve karşımızdaki de insan danışan. Bir makinenin makinaya olan ilişkisi değil. Dolayısıyla bu çok büyük bir problem aslında. Şimdi kopya insan problemine birazcık değineyim. Çünkü ikisi ilişkili. Kopya insan dediğimiz şey insanların kendilerinin işte bireysel olduğunu zannetmesi ama bireysellik içerisinde işte ben kendi düşünceme göre yaşarım, kendi düşünceme sahibim, kendi hayatımı yaşıyorum, kendi duygularımı yaşıyorum, duygularıma göre hareket edebilirim, özgürüm yanılsaması içerisinde bir bireysellik algısı var. Bireysel şekilde yaşadığımızı hepimiz zannediyoruz. Ancak bu bireysellik eğer benlikten uzaksa, yani var olan biz gerçek benimizden uzak ve Dış onay, insanların onaylarına, beğenilerine bağımlı ise o zaman benlikten uzak bir bireyselleşme yaşıyor olabiliriz. Dış kaynaklı onay, beğeni, toplumsal beklentiler, bunlardan kaynaklı bir bireyselleşme yaşıyorsak o zaman kendi benliğimizden kopmuş oluyoruz ve içeride büsbüyük bir boşluk oluşmuş oluyor. Ve kopya insanda aslında bu olmuş oluyor. Kopya insanın özelliği ne? Kopya insanlar ne yaparlar? Herkesin eşit aynı şeyi hedeflerler. İşte bahçeli bir evim olsun, zengin olayım. Aynı hedefler, duygusal hedefler de aynı. Mutlu olayım, mutsuz olmayayım, kaygısız olayım, güçlü olayım. Aynı şeyi hedeflerler. Hep birbirlerinin kopyası gibi. Hatta güzellik algıları da hep aynı değil mi? İşte terapist insan olduğu için ve insanlarla çalıştığı için, insanların hedefleri doğrultusunda da ilerlediğimiz için ne oluyor bu sefer? Biz de kopya terapiste dönüşmüş oluyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi kopya terapiste kaybolmaya, yok olmaya mahkumdur. Çünkü yapay zeka %100 olarak o kopya terapisti yok edip onun yerine geçebilir. Çünkü o bir kopya terapist. Ve buradan çıkış yolu ne peki? Terapisti yani nedir yani kopya terapistlikten çıkış yolu? Bu tabii ki de ben tek başıma bundan çıkış yolunu kimseye öneremem veya çünkü öyle bir otorite sahibi değilim. Ben sadece bir klinik psikoloğum. Ben de bir terapistim ve kendim de bir insan olduğum için gözlemim var ve tabii okuduğum kitaplardan da bilgi sahibi oluyorum ona göre. Kendi gözlemimi katıyorum ama hepsinin çözüm yolu bende yok. Bu kadar büyük bir iddiada bulunamam zaten. <laughs> Ama bir problem varsa o problemi görmek çözüm için bir adım. Bunu görmezden gelmenin de bir anlamı yok. Yani teknolojik gelişmeler var. Hepsini anında uygulayıp kendini modern zannetmenin de bir anlamı yok. Her teknolojik gelişme teknolojik anlamda ilerleme olabilir ama insani anlamda gerilemeye de sebep olabilir. Çünkü bunlar farklı şeyler. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırıyor. Yapay zekadan bahsediyorum. Ama bazı kısımlarda insani olarak bize zarar verebiliyor. Yani teknolojik gelişmeler. Dolayısıyla onları ne düzeyde özümseyeceğimize de bizim karar vermemiz lazım. Bizi de zaten kopya olmaktan uzaklaştıran şey de bu. İrade. Bundan çıkış yolu benlikten uzak bireyselleşmeden gerçek benliğe ulaşmak. Tabii içimizde bir boşluk hissedebiliriz. O boşluğu doldurmaya çalışmanın da bir anlamı yok. Ama o boşluğa sarılmak, o boşluğu fark etmek, o boşluğun bizde oluşturduğu duyguları da hissetmek, zamanla zaten o boşluğu doldurmamıza sebep olacak. Bizi biz yapan değerler neyse onlara ulaşmak, yaratıcılık, işte ilişki odaklı kalmak. İlişki çok önemli. Karşıdakiyle bağ kurmak çok önemli.
Şimdi kopya terapist probleminin yani çözümünden bahsediyorum. İlişki odaklı olmak, işte karşıdakiyle, danışanla, hastayla neyse onunla bağ kurmak. Çünkü bağ bize özel. Karşımızdakiyle bize özel. Dolayısıyla bağın kopya olma ihtimali yok. Dolayısıyla bir terapistin kopya olmaması için karşıdakiyle gerçek tabii bağ kurması lazım. Evet, protokolleri bireysel uyarlamayla harmanlamak, içselleştirmek. Aslında bir terapist uyguladığı terapi yöntemini içselleştirirse zaten onu standartize bir şekilde uygulamasını da kendisi bilir. Çünkü bilimsel yöntemi de içselleştirmesi lazım. O terapi yöntemini bilimsel yöntemle kendi içselleştirdiği şekilde karşı tarafa aktarırsa zaten de terapi yönteminden ödün vermemiş olacak. Dolayısıyla hastaya da zarar vermemiş olacak. Sadece kendi fikirleriyle de karşı tarafa faydalı olmaya çalışıyorsa o da zaten o daha büyük bir problem. Kopya terapist olmaktan daha da büyük bir problem. Gerçek bireyselleşme ve işte kişinin kendi değerleri, kendi anlamları, kendi benliğiyle temas kurması da kopya insan olmaktan veya kopya terapist olmaktan ne oluyor? Bizi uzaklaştırıyor. Artık bizi biz yapıyor. Ve zaten iyileştirici güç de bu. Neden? Mutluluk hikayeleri benzerdir ama mutsuzluk hikayeleri ve seni sen yapan aslında mutluluk hikayelerin değil de mutsuzluk hikayelerin. Neden? Çünkü mutlu anlarında zaten insanlar dolayısıyla mutlu oluyorlar zaten. Dolayısıyla benzer tepkiler veriyorlar ama mutsuzluk anlarında herkes benzer ve aynı tepkiyi vermiyor. Aynı oranda vermiyor. Orada çöküşler oluyor. Ve çöküşleri de herkes o acıyı herkes daha farklı şekilde yaşıyor. O acıdan sonra da bir güçlenme evresi oluşuyor ve o güçlenme o acıdan, yani mutsuzluk hikaye, yani mutlu hikaye dediğimiz yaşadığımız o şey durum, mutsuzluk durumunu yaşadıktan sonra o yaşadığımız bize özgü olan acı ve çöküşten sonra bizi ayağa kaldıran şey, işte bizi biz yapan şey de o. Dolayısıyla bizi dibe çeken, mutsuz eden şeylerin ardından bizim içimizden, kendimizden, benliğimizden kopan ve bizi güçlendiren, yeniden doğuş gibi bizi ortaya çıkartan şey işte iyileşme o şekilde oluşuyor. İyileşme dediğimiz şey de bu.